When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mod tanıtımı yapıyoruz. Evet, mod tanıtımı yapıyoruz. Bugün greande modu tanıtıyoruz. Greande modu sizin oyunuza bomba ekliyor. Çok güzel bombalar. Güzel, evet, güzel. Bombalar ekliyor. Çok güzel böyle. Hepsi gösterişli. Bazı modlar var. Bir sürü şey oluyor. Bomba oluyor ama böyle hoşuma gitmiyor benim, böyle gösteriş falan olmuyor. Evet, hemen bir şey yazdım, geldim. Şunu da şöyle, ah, aynen. Heh. Evet, Grandma'nın 4 tane şeyden oluşuyor. Bunlar işte Icelandic Generator, Black Hole, Nükleer Rainbow. Şimdi birincisinden başlayalım. Başlayalım. Şimdi klasiklere geçiyoruz. Bunlar aslında üç klasik. Biri güzel böyle Rainbow'lu falan geliyor. Şimdi Black Hole Greande. Hatta ilk başından başladım sıralamaya göre. Sen miydin? Evet. Şimdi bu sizin ada yapmanıza yarıyor. Nasıl ada? Normal adama böyle kazıp kazıp kazıp. Hayır. O bir. Evet arkadaşlar. Evet ve gördüğünüz gibi şuradaki şeyi söküp yukarı çıkardı. Ve böyle bir görüntü oldu. Çimenler yok. Şimdi mesela diyorum su alalım. Güzel bir böyle mesela faction serverdesiniz. Şimdi aklıma geldi. <laughs> Şimdi faction serverdesiniz. Şöyle faction serverdesiniz diyelim. Buralara böyle gösterişli bir ada yapmak istiyorsunuz böyle. Şöyle. Şimdi görün ve lan ne oldu lan? Allah Allah. Şöyle su koyalım. Daha demin neden olmadığını bilmiyorum, neden olduğunu. Allah Allah. Su geliyordu ama olmadı. Bende bir sorun var herhalde. Bilmiyorum. Öbürkü moda geçebiliriz. Bende olmadı. Sizde olacaktır. Nereye su koyduysanız oraya su koyulur. Şimdi chestler neredeydi? Şuradan hemen bir kill çekelim. De şey olsun. Ah, bu acıkmış olmalı. Aynen acıkmış. <laughs> Şimdi ikincisine geçelim. Diyor Black Hole Greande. Bu. Şimdi göstereceğim.
Gördüğün gibi chest'i de yok ettik. Ah. Böyle bir alan yapmanıza yarıyor. Böyle. Şimdi size bir tekniği göstereceğim. Mesela yanınızda adam var. Bir kalbiniz var. Olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Yani üstünde olduğunuz bloğa şey atıyorsunuz. Şimdi gördüğün gibi, delince gördüğün gibi sadece hareket etmiyorsunuz hiç. Elinizi böyle mouse'la hareket ettiriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. O bir tane blok yok olmuyor. Şimdi adam da fall damage'den öldü. Gidip canınız dolacak. Su canınız dolacak. Buraya bol yapacaksınız. Yavaş yavaş ineceksiniz. Yavaş yavaş inince adamın itemlerini alacaksınız. Ve işte güzel olacak. Şimdi işte bu özelliği. Mesela şimdi bloktan çıkalım bakalım. Siz hangi moddasınız? Şimdi o bloktan çıkalım. Mesela attım. Şimdi buraya geçeyim. Böyle hareket etti. Adam hemen arkamda. Adam uzakta olacak biraz. Ana düştünüz. Sonra ölüyorsunuz. İtemlerin gidiyor. Zaten alt kalbiniz var. Adam da ölüyor. Öyle öyle güzel güzel yaşıyorsunuz. Şimdi hangisini ıslandık? Şimdi nükleer greande. Bu oyununuzu kastıracak. Şu an benim oyunum kasıyor. Neden? Çünkü arkadaşım bana bakmak istiyor. Bilmiyorum nedenini. <laughs> Sonra böyle size Allah kastırıyor. Tabii ki de. Nükleer. Yani nükleerin anlamı öyle doğaya bir etki bırakan. Gördüğünüz gibi ateşler, her yer ateşler olmuş. Ateşli olmuş. Gördüğünüz gibi şurada da çizgiler oluyor. Şu an çok pis kastı. Gördüğünüz gibi çizgiler oluyor. Gördüğünüz gibi şimdi çok güzel bir şeye geçebiliriz. Şimdi yüksek bir yerdesiniz. Ya da böyle gösteriş alıyorsunuz evinize. Böyle gökkuşağı istiyorsunuz. Alın size gökkuşağı. Dur lan, kastı, bayağı kastı. Dur. Kastı, pis kastı. Bilmiyorum neden acaba. Allah.
Bayağı kastı.
Heh. Lan ananın şimdi senin. Gördüğün gibi böyle size rem gökkuşağı yapıyor. Abi kaç megabayt kapladı lan bilgisayar. Anasının şeyi. Rainbow size rainbow yapıyor. İşte bu için böyle adam yolmak için yapabilirsiniz. Ve bu videodan da görüşürüz arkadaşlar.